Bir yanda Fransız savaş uçaklarıyla Türkiye'ye karşı sınırda tatbikat yapan Yunanistan, diğer yanda da onun sırtını sıvazlayan bir Amerika görüyoruz. Dibimizdeki adalara gelip ortak tatbikat yapan bu iki ülkeye seslenmek istiyorum. Şu anda bu videoyu izleyenler size gülüyor. Emin olun aralarında sizden korkacak biri yok. Hepsi ezanla geldi, salayla gitmek istiyor. O yüzden ayağınızı denk alsanız iyi olur. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'nın yayınladığı fotoğraflar söze gerek bırakmadı. Amerikan Özel Kuvvetler askerleri ve helikopterleri Yunan askerlerle birlikte adaya indi. Türkiye'ye karşı bir yandan Fransa'dan Rafale jetleri satın alan Yunanistan, diğer yandan da Amerika ile birlikte tehlikeli bir provokasyona girişti. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı, Doğu Akdeniz'de helikopterlerin gerçek füzeler ateşlediği görüntüleri resmi internet sitesinde paylaştı. Yunan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros'un da Twitter hesabından paylaştığı görüntü ve fotoğraflar birkaç farklı noktada çekildi. Önce geçen yaz mevsiminden bu yana Yunanistan'ın müttefikleriyle Türkiye'ye karşı karargahına dönüşen Girit'ten bir kare fotoğraf yayınlandı. Suda üstünde çekilen fotoğrafta Yunanistan, Amerika ve Güney Kıbrıs'a ait özel kuvvetler askerleri bayraklarla poz veriyordu. Yeni fotoğraflarsa yine Girit'teki Karavia'dan. Edis Odysseus adı verilen tatbikatta ise Selanik yakınlarındaki Kilkis'te bulunan Nea Santa kasabasında Amerikan ve Yunan özel kuvvetler askerleri vardı. Yerel medya on iki Ocak'ta başlayıp on beş Ocak'ta sona eren tatbikatlarda gerçek mermilerin kullanıldığını ve paraşütçülerin iniş yaptığını bildiriyor. Resmi açıklamaya göre Yunan ordusu bazı helikopterleriyle tatbikata katıldı. Amerika tarafı ise üç farklı helikopterleriyle yer aldı. Tatbikatın içeriğinde taktik birliklerinin Pegasus isimli eğitimi de yine Yunan Genelkurmay Başkanlığı'nın resmi açıklamasında ayrıca belirtildi. Resmi açıklamada en dikkat çekici bölümse Türkiye'ye doğrudan mesajın verildiği, tatbikatların iki ülkenin uzun vadeli güçlü ilişkilerini kanıtladığı ifadesiydi. Doğu Akdeniz'de iki bin yirmi yazında tırmanan gerilimle birlikte Türkiye karşıtı ülkeler Yunanistan'ın yanında saf tutmaya başladı. Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkelere kısa süre sonra Güney Kıbrıs'a uygulanan otuz yıllık silah ambargosunu kaldırarak Amerika'da katıldı. Washington bununla da kalmadı. Uçak gemisi U S S Dwight D. Eisenhower'ı Girit'e göndererek Yunan donanmasıyla tatbikat yapmasını sağladı. Ardından Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Yunanistan'a özel bir ziyaret yaptı. Rotası kuzeydeki Selanik'ten güneydeki Girit'e uzanıyordu.
Suda üssünü Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le gezen Pompeo'nun ziyaretinin hemen ardından sıra dışı bir gelişme yaşandı. Atina yönetimine açık şekilde destek veren Amerika'nın bununla da kalmayıp Suda üssüne bir savaş gemisi konuşlandırdığı yine Yunan medyasına yansıdı. Eylül ayında neredeyse her gün Türkiye'yi manşetinden veren Yunan medyası, savaş gemisi haberini sevinç çığlıklarıyla sayfalarına taşıdı. Pompeo'nun Girit ziyaretinden günler sonra Atina yönetimi bir adım daha attı. Doğu Akdeniz ve Ege'de Türkiye'nin önüne geçmek için Amerika'dan F otuz beş savaş uçağı istedi. Yunanistan iki bin yirmi bitmeden yirmi dört adet F otuz beş savaş uçağı için Amerika'ya başvurulduğunu duyurdu. Devlet televizyonu E R T'nin Yunan Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı haberde F otuz beş uçaklarının satın alınması için Amerika'ya resmi başvurunun yapıldığı bildirildi. Yunanistan ve Amerika'nın yaz mevsimindeki tatbikatını savaş uçağına binerek izleyen Atina Büyükelçisi Geoffrey Piet, F otuz beşlere ilişkin ilk açıklamayı yapan isim oldu. Atina yönetimine desteğini her fırsatta dile getiren Büyükelçi Piet, F otuz beşler için gelen talepten büyük bir memnuniyet duyduğunu söyledi. Atina Büyükelçisi Piet, F otuz beşlerin satışında desteğimizin sinyalini verdik ifadesini kullandı. Amerika ve Yunanistan'ın bölgesel istikrarı arttıracak adım için birlikte çalıştığını dile getirdi. Yunan medyası Yunanistan'a ilk F otuz beşlerin iki bin yirmi birde gönderileceğini yazdı. Habere göre Amerika ilk etapta üç kullanılmış savaş uçağını Yunanistan'a verecek ve jetler yirmi beş Mart'ta törenle uçacak. F otuz beş savaş uçağı projesinin ortakları arasında bulunan Türkiye, S dört yüz hava savunma sistemleri nedeniyle yaşanan kriz üzerine Amerika tarafından F otuz beş programından çıkarılmıştı. Eylül ayında bir açıklama yapan Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, Türkiye için üretilen sekiz F otuz beş savaş uçağını satın alacağını duyurmuştu. Türkiye ile bu ayın sonunda istikşafi görüşmelere başlamaya hazırlanan Yunanistan, parlamento hafta içinde Fransa'dan satın alınacak Rafale jetlerini onayladı. İlk savaş uçaklarının bu ay sonuna kadar Yunanistan'a teslim edilmesi planlanıyor. Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos, oylamanın ardından yaptığı açıklamada parlamentodan geçen tasarının her yöne net bir mesaj ilettiğini belirterek Türkiye'yi hedef gösterdi. iki buçuk milyar euro tutarındaki anlaşma Fransa'nın iki bin yirmi yazında Yunanistan'ın yanında yer almasıyla ortaya çıktı ve ödemeler önümüzdeki beş yıl içinde tamamlanacak. Fransa, tırmanan gerilimde Yunanistan'a desteğini göstermek için geçtiğimiz yaz mevsiminde Girit Adası'ndaki Suda üssüne iki Rafale jeti göndermişti. Bu arada Yunanistan ve Türkiye askeri heyetleri arasında NATO karargahında yapılan teknik görüşmelerin gelecek hafta yeniden başlaması bekleniyor. Türkiye-Yunanistan askeri heyetleri arasında ayrıştırma usullerinin ele alındığı teknik toplantıların yapılması, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in görüşmesi sonrasında kararlaştırılmış ve hayata geçirilmişti. NATO karargahında yapılan toplantılar sonucu iki Ekim iki bin yirmide genel ilkelerde ortak anlayışa varıldığı açıklanmıştı.
Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre Yunanistan'ın katılmaması nedeniyle bir süredir gerçekleştirilemeyen Türkiye ile Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz konusunda ayrışma usullerinin ele alınacağı görüşmelerin gelecek hafta yeniden başlaması planlanıyor. Türkiye üretimi Bayraktar T B iki SİHA'ların Suriye ve Libya'dan sonra Dağlık Karabağ Savaşı'nın kaderini değiştirmesi, Atina yönetiminde tam anlamıyla büyük bir paniğe yol açtı. Başlattığı silahlanma yarışında bütçeyi beş kat arttıran Yunanistan, ayrıca İsrail'le de işbirliğine gitti. Ege Denizi'nin ortasındaki İskiri Adası'na İsrail'den satın alınacak insansız hava araçlarıyla bir drone üssü kurulacak. Yerel medyadaki haberlere Yunanistan'ın diğer insansız hava araçları programının detayları da yansıdı. Buna göre Yunanistan yakın zamanda üç ayrı silahlanma programını hayata geçirecek. Bunlardan ilki Avusturya firması Schiebel'in ürettiği uzaktan kumandalı dört Camcopter S yüz helikopterlerinin alınması. altı saat uçabilen helikopterler yirmi beş milyon euro karşılığında Yunan donanmasına teslim edilecek. Maksimum iki yüz yirmi kilometre hıza çıkabilen helikopterlerin yüz seksen kilometre menzili var. on altı ülke tarafından kullanılıyor. Gelecekte helikopter iki ayrı güdümlü füzeyle donatılacak. Yunan medyası, dünyadaki en başarılı sistemlerden birine sahip aracın gece görüş sistemine sahip olduğunu, karada ve denizde otuz kilograma kadar hedefleri saptayabildiğini aktardı. Silahlanma programında elli beş milyon euroyu bulacak ikinci hamle ise hali hazırda Yunan ordusu tarafından kullanılan Le Superver ve Le Superver B insansız uçaklarının yenilenmesi. Önceki modelleri havada altı saat kalabilen Fransız üretimi insansız uçakların yeni versiyonları on iki saate kadar uçabilecek. Menzili ise iki yüz kilometreyi bulabilecek. Üçüncü hamle ise Yunan ordusunun Bayraktar T B iki SİHA'larıyla mücadele etmek için Amerikan üretimi T altı A Texan ikinin satın alınması. Haberlere göre söz konusu tek motorlu uçağın maliyeti, SİHA'ları tespit etmek için havalanacak F on altı ve Mirage'lere göre daha uygun. Yunanistan, drone ordusu satın alacağı İsrail'le ayrıca askeri işbirliği için anlaşmaya vardı. Doğu Akdeniz'de de müttefik olan iki ülke arasındaki anlaşmaya göre Kalamata Havalimanı'nda bir pilot eğitim merkezi kurulacak. yirmi iki yıl geçerli olacak anlaşmanın maliyeti ise bir milyar üç yüz yetmiş beş milyon euro. Kalamata'daki eğitim programında yalnızca Yunan Hava Kuvvetleri pilotları değil, diğer ülkelerden pilotlar da eğitim alacak. Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs arasındaki müttefiklik anlaşmasına göre ise üç ülke birlikte tatbikatlar yapacak. İstihbarat paylaşımına gidecek ve siber güvenlik alanında çalışacak.
Geçtiğimiz yaz mevsimi boyunca Doğu Akdeniz'de tansiyon hiç düşmedi. Atina yönetimi müttefikleri Fransa, Mısır, Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle tatbikat yaptı. Amerika ise Girit adasındaki Suda üssüne bir savaş gemisi gönderdi. Avrupa Birliği'nden beklediği desteği bulamayan Yunanistan, Türkiye korkusuyla silahlanma yarışına hız verdi. Atina yönetimi ekonomik darboğaza rağmen son on bir yılın en büyük savunma bütçesini açıkladı. iki bin yirmi bir bütçesine göre silahlanma payının beş kat arttığı görülüyor. Yunanistan gelecek yıl beş virgül kırk dokuz milyar euroluk bir savunma bütçesi ayırdı. Bunun iki buçuk milyar eurosu silahlanmaya harcanacak. Bu rakam on bir yılın en yüksek düzeyi. Atina yönetimi derin ekonomik kriz nedeniyle yıllar içinde savunma bütçesini düşürmüş ve harcamalar iki bin on yedide üç virgül yüz altmış üç milyar euroya kadar inmişti. Yunanistan'ın iki bin yirmideki savunma bütçesi ise üç virgül otuz dokuz milyar euroydu ve bu rakamın yalnızca beş yüz kırk milyon eurosu silahlanmaya ayrılmıştı. Koronavirüs salgını nedeniyle Yunan ekonomisinde yüzde on virgül beş küçülme beklenirken Doğu Akdeniz'deki gerginlik iki bin yirmi bir savunma bütçesinde rekor bir artışa neden oldu.